Folsom'da 7 yıl yattım. 3 yılı hücrede. Ondan önce McNeil'da. McNeil dedikleri kadar kötü mü?
Hapishane uzmanı mı olmak istiyorsun?
Geri dönmek mi istiyorsun? Biliyor musun, yakaladığım çetelerdeki insanlardan bazıları geri dönmek için suç işliyordu. Sen de öyle misin?
Yakaladıkların çok aptal olmalı.
Her türlüsünü gördüm.
Göğsümde kaybetmek için doğdum dövmesiyle market soyacak birine benziyor muyum?
Hayır, benzemiyorsun.
Evet. Asla hapishaneye dönmeyeceğim.
Öyleyse soygunları bırak sen de.
En iyi bildiğim işi yapıyorum. Soyuyorum. Sen de en iyi bildiğin işi yap. Benim gibileri engellemeye çalış.
Sıradan bir hayat istemedin mi hiç?
O ne demek? Mangal partileri ve futbol mu?
Evet.
Bu sıradan hayat senin hayatın.
Benim hayatım. Hayır. Benim hayatım bir felaket. Asıl babası çok rahat biri olduğu için ruhsal durumu bozuk bir üvey kızım var, bir karım var. Üçüncü evliliğimde bozulmak üzere çünkü bütün vaktimi senin gibileri kovalamakla harcıyorum. Benim hayatım bu işte. Tehlike içinde.
Biri şöyle demişti. Köşede sıcaklığı hissettiğin anda 30 saniye içinde terk edemeyeceğin hiçbir şeye bağlanmana izin verme. Benim peşimdeysen ve gittiğim her yere geleceksen evliliğinin sürmesini nasıl beklersin?
Bu ilginç bir soru. Nesin sen, keşiş mi?
Bir kadınım var.
Ona ne diyorsun?
Ticaret adamı olduğumu.